Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere il maden haritası nasıl yapılır onu anlatacağım. M T A'nın web sitesinde hizmetler bölümünde il maden haritaları penceresi var. Burada seksen bir ile ait maden haritası bulunmakta. Ben buradan Antalya ilini seçiyorum. Tıkladığımda Antalya iline ait il maden haritası, kaynağı M T A olan maden kaynaklarının nerede olduğu, işte lejant kısmında bakın gümüş, boksit, barit, krom, demir gibi bunları sayısallaştırarak haritaya dökebileceğim bir uygulama yapacağım sizlere. Öncelikle P D F'i indiriyorum. Farklı kaydet diyerek. Yine buraya bir klasör açıyorum. Klasörün adına maden yazıyorum. P D F formatında indirdi. ArcGIS programında ise Antalya il sınırını açtım. Bunu zaten artık önceki videolarımdan, e, izleyerek verileri nereden elde edebileceğinizi öğrenebilirsiniz. Şimdi P D F'yi JPEG'e çevirip de açabilirdim ArcMap programında. Bir de ArcMap programında ArcToolbox'ta, e, P D F'yi T I F dönüştürme bir format var. O aracı göstereceğim sizlere. Bekliyorum. Conversion from P D F, P D F to T I F. Buradan indirmiş olduğumuz P D F uzantılı P D F tipindeki veriyi maden klasöründe bunu T I F formatına, T I F uzantısına dönüştürerek ArcMap programında görüntüleyip koordinatlandırıp daha sonra sayısallaştırma işlemini göstereceğim sizlere. Kayıt yerini seçiyorum. Yine Antalya'da maden klasörüne maden yazıyorum. Zaten onu şöyle yapalım bakalım. Maden nokta tif. Tamam. Okey diyorum. Geldi bakın. Sağ tıklıyorum. Zoom to layer diyorum şimdi. Haritayı P D F formatında açtım. Şimdi dikkat etmem gereken noktalardan bir tanesi. Haritanın, e, şu il sınırlarına üzerinde herhangi bir koordinat bilgisi bulunmadığı için birebir koordinatlandırma yöntemini kullanacağım. İl sınırlarına bakıyorum. Projeksiyon sistemi hangisi olabilir diye kendi il sınırıma bakıyorum. Burada bakın Data Frame Properties'ten mevcut ekranın koordinat sistemini değiştirebilirsiniz. Burada örnek veriyorum. Şöyle yaparsam Mesela V G S seksen dört yaparsam ne olur o? Ekranda bir göstereyim size. Bakın V G S seksen dörtte Antalya biraz daha yatıklaştı. Ya da şu E T R S seksen dokuza bakalım. Her birinde farklı bir şey olacak. Bakın E D ellinin zonları var ya da I T R F ya da V G S seksen dört diğer Google Maps'lerde kullanana. Burada ben Harita Genel Komutanlığı'nın kullandığı Lambert Konik projeksiyon sistemini kullanacağım. Buna baktığımda diğer haritayla benzer bir görüntüsü var. Çünkü köşelerinden tutarak koordinatlandırma yapacağım. Geliyorum. Georeferencing aracını açıyorum. Burada maden T I F seçili. Burada bir de Viewer penceresi açıyorum. Şöyle. Viewer penceresinde Antalya'nın şu gözle görülebilir şu noktasına bir nokta atıyorum. Ve bunu gerçekteki noktaya da atıyorum. Şimdi ikinci bir nokta şu Antalya Kaş'ın olduğu bölgedeki buruna atıyorum. Şuraya attım değil mi? Gördüğünüz gibi geldi ama bakalım birebir mi geldi? Diğer kenarlardan da şöyle yapıyorum ben. Şu taraftan da bir nokta atıyorum. Burası herhalde. Orada bir sınır değişikliği, sınırda bir değişiklik var. Fark etmez. Sınır birebir aynı değil. Üst taraflar, alt taraflara bakalım. Deniz tarafı daha önemli bizim için. Mesela şu Antalya, şey Alanya'daki burun. Burayı referans noktası alabiliriz. Şu önceki attığımız üçüncü noktayı iptal ediyorum. Orada biraz kayma yaptı çünkü. Tekrar zoom to layer diyorum. Şöyle baktığımda oldu sanırsam arkadaşlar. Koordinatlandırdığım paftayı şimdi rectify ederek kaydediyorum. Nereye? Antalya maden klasörünün içine maden bir T I F olarak rectify koordinatlı bir pafta olarak kaydediyorum. Şimdi bunun üzerinde sayısallaştırma işleminin nasıl yapıldığını göstereceğim.
Paftamı çağırıyorum. Maden bir tif. Bakın şu şekilde geldi. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi Arc kataloğa geliyorum. Maden klasörünün içine sağ tıklıyorum. New File Geodatabase diyorum. Data ismiyle içine giriyorum. Sağ tıklıyorum. New Feature Class diyorum. Maden ismini veriyorum. Ee, Point Feature Class Lambert Conic olsun. Buradan da tip yazıyorum ve data type'ını long integer olarak giriyorum. Uzun tam sayı. Şimdi bunu artık georeferencing işim kalmadı. Nerede? Hı. Madene sağ tıklıyorum. Properties Subtype Field'dan tipi seçiyorum ve bir yazıyorum. Burada lejantımızda neler var bakalım. Gümüş, iki boksit, üç barit, dört krom, beş çimento ham maddeleri, altı bakır kurşun zink çinko, bakır kurşun çinko yazdım. yedi demir, sekiz grafit, dokuz kireç taşı, on mangan, geldim. on bir mermer, on iki kuvarsit, on üç kükürt, on dört traverten. Şimdi bu subtype'ı neden yaptın diye soracak arkadaşlar için e, hızlı sayısallaştırma yöntemlerinde bir alt tip tanımlamak çok önemlidir. Bakın çağırdığımda bunların hepsi geldi. Sayısallaştırırken bunları simgelerini seçerek hızlı bir şekilde sayısallaştıracağım şimdi. Bakın Create Feature'a geldiğim zaman her birini seçeceğim. M N neydi bakın? M N Mangan. Şimdi manganı alıyorum buradan elime. Hatta ben manganın önce simgesini değiştiriyorum. Şöyle yapayım ben de. İçi boş olsun. Mangan. Bakın. Boş olmasın ya. İçi yeşil olsun. Şöyle belli olsun. Şu an manganı sayısallaştırıyorum. Al neymiş? Pardon, yanlış yaptım. Heh, sonuncuyu yanlış yaptım. Bu yuvarlak e, zuhur, içi taralı yatak, diğerleri de işletme anlamındaymış. Ben zuhurları yapacağım sadece o zaman. M N'den mangandan devam edeyim. Başka var mı? Şunları doğru yapmışım. Tamam. Şu yanlış. Şunu silelim. Bu krommuş. Bunlar başka. Mangan, M N. Şurada var bir de. Tamam. Başka ne var? K Ç T kireç taşı mesela. Kireç taşına şuradan bir simge bulalım. Kireç taşı da şu olsun. Bakın K Ç T.
Artık girdikten sonra, oluşturduktan sonra diğer bilgilerinde gireceğiz arkadaşlar. K Ç T'ye girdim. Ne var başka? M R, M N nedir? Mermerdir muhtemelen. Mermer. Mermere hemen bir simge bulalım. Mermer de şu olsun mesela. M R, mermer. Üyelere özel ayrıcalıklardan yararlanmak için arkadaşlar YouTube katıla tıklayabilirsiniz. Orada üyelere özel içerikler üretiyorum. İlk videom ne oldu? İlk videom arkadaşlar e, Tornvet su bilançosu hazırlamak oldu. Katıla tıklayarak aylık yalnızca beş T L karşılığında e, katıl butonuna özel yüklediğim videolardan yararlanabilirsiniz. Her hafta yeni bir video yükleyeceğim. Bu hafta da orman meşcere haritası sayısallaştırma konusunu yine YouTube katıl butonundaki üyelere özel olarak paylaşacağım. Daha fazla içerik için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sizlerin vereceği destekler benim için son derece önemli. Mermeri yaptık. Ne kaldı? Al. Al neymiş? Boksit, alüminyum. Yani buna da bir simge bulalım. Ben şimdi rastgele seçiyorum bunları arkadaşlar. Sonra düzeltiriz. Al. Bakın. Alüminyum. Ne var başka? C R, krom. Krom'a bakalım. Krom da şu olsun. Şimdi tamamını yapmam uzun sürer arkadaşlar. Ben bir kısmını yaptım. Bir kısmıyla çıktı pozisyonunu hazırlayayım. Hatta çıktı pozisyonunu hazırlamadan bakın şunu alttakini kaldırayım. Bir de bunların işte şu bilgilerini de girebilirsiniz. Zuhur, yatak, işletme, eski işletme. Onu göstereceğim.
Evet, ArcCatalog'da madene sağ tıklıyorum. Properties. Burada Subtype penceresindeyken Domains'e tıklıyorum ve Domain Name kısmına açıklamalar yazıyorum. Daha sonra Domain Type kısmından Code Value'yu seçiyorum ve kod kısmına bir, iki, üç, dört aynı subtype'de olduğu gibi kodlar vererek karşısına açıklamalar yazacağız. Ne vardı mesela? İşte bir zuhur gibi. Geliyorum. bir zuhur, iki yatak, maden yatağı galiba. üç işletme, dört de eski işletme olarak domaini girdim arkadaşlar. Daha sonra domaini girdikten sonra tamam diyorum. Tamam diyorum. Tekrar açıyorum. Buradan bire geliyorum mesela. Domain kısmından açıklamaları seçiyorum. ikiye geliyorum. Aynı şekilde. Biz hangilerini yaptık mesela? Birkaç tanesinde örnek vereceğim sadece. İşte kireç taşı, mangan. Bunları seçtim. Kaldırdım. Tekrar çağırdım. Bakıyorum mesela. İşte bu çarpı çarpı olan neydi? İşletme. Editörü başlatıyorum. Seçiyorum bunlara. Çarpı çarpı olanlara. Attributes kısmına geldim. Açıklamadan işletmeyi seçiyorum arkadaşlar. Daha sonra mesela ne vardı? Mangan. Bu neydi? Zuhurdu değil mi? Burada mesela geliyorum buradan zuhuru seçiyorum arkadaşlar. Şimdi baktığımda öz nitelik bilgilerine tip mangan, açıklama zuhur. Bu mermer neydi mesela? Mermere domain girmemişiz muhtemelen. Ha, al. Bu neydi? Yatak gibi arkadaşlar. Videom umarım faydalı olmuştur. Özellikle şu an ödevini, tezini, çalışmalarını, projelerini hazırlayan arkadaşlara yardımcı olması için bu videoyu hazırladım. Bunu artık çıktı pozisyonuna getirip kendi zevkinize göre çıktınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca soru, görüş ve önerilerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.